Yiyebilirdik. Devre arası Fatih Hoca'nın hamleleri, ikinci yarıda Barış Alper Yılmaz fırtınası, Feghouli'nin organizasyon yeteneği ve maçı çeviriyoruz. Geriden geldik, maçı kazandık ve UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray. Çekinde'ye ilk yarıda çözüm üretememiştik. İkinci yarıda onlar Barış Alper Yılmaz'a çözüm üretemedi. Gençliğin, atletizmin, enerjinin günümüz futbolda ne kadar önemli olduğunu bu akşam Barış Alper Yılmaz bize bir kez daha gösteriyor ki Galatasaray yönetimi de Başkan Burak Yılmaz, Burak Elmas yönetiminde gençleşme hamlelerine göreve gelir gelmez başladı. Galatasaray Scouting ekibinin uzun yıllardır takip ettiği potansiyelli isimler takıma birer birer dahil edildi. İyi bonservis bedelleri.